Yavaş git abi heyran, dar sokaklardasın. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Yeni bir Euro Truck Simulator videosuna hoş geldiniz. Evet, altmış dört bin yüz otuz sekiz yok, elli dokuz bin sekiz yüz otuz sekiz liramız varmış. Az daha direksiyon sallayıp kendimize güzel bir tır alacağız tabi. Siz yokken çalışıyorum ben, uzun yol yapıyorum vesaire, seviye falan atladım. Bakalım. Teklifleri görelim ne varmış. iki yüz otuz sekiz kilometreye beş bin altı yüz doksan iki lira veriyor. Var mı artıran, var mı artıran? üç, yirmi iki, kırk. Hmm. Daha da düşüyor. Neyse, alalım biz bu işi. Hadi hayırlı yolculuklar. Evet, tırımız man. Oo. Oo, yükümüz de yükmüş ama ha. Abi, yalnız ben ilk defa böyle bir yük taşıyacağım. Yat taşıyoruz abi. Şöyle bir koltuğumuzu ayarlayalım hemen. Evet, tamamız. Neyimiz kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Let's go. Vallahi ben ilk defa yat taşıyorum. Gayet de keyifli olacak benim için. Yani hep böyle, e, oyunun başlangıcında görüyordum. Diyordum ki ulan olsa da biz de taşısak. Uit. Oldu. Taşıyoruz şimdi. Retarderimizi açalım. Ve ayağımızı gazdan çektiğimiz an yavaşlayacak.
Neredeyiz? Hangi şehirdeyiz? Hamburg. Hamburg'dan nereye gidiyoruz? Osnabrück. Transnet deposuna. Gidelim. İşte bak bu kırmızı ışık olayı tırın yakıt harcama, e, harcamasını çok etkiliyor. O yüzden elimizden geldiğince durmamaya çalışacağız. Sabit hızdan gitmeye çalışacağız. Yükümüz harbi değerli bir yük ya. Yani bu yük için az bile para veriyorlar. Daha çok verselerdi keşke. Ups. Ah, yeşil yanmış. Hiç söylemiyorsunuz da yeşil yandı diye. Yani iki üç yıl öncesine göre bir kıyaslama yaparsak efsane güzel grafikler olmuş. Yani efsane güzel. Şu silgeci, e, sildiği alan, silgeci sildikten sonra şuradan camdan böyle gelen Allah sular, yani hızlandıkça o damlacığın hızlı bir şekilde kayıp gitmesi bence çok güzel olmuş. Çok beğenilmiş, yani beğenilmeseydi zaten hala oynayan olmazdı. Oy oy, yollardayız gene. Ama kolyemiz nasıl? Hı? Fazla gözükmez diye gömleğin dışına aldım. Bir tane de pezevenk gömleğimiz var, o da yıkanıyor şu an.
Ya Discord adresi mi kursak, şöyle bir konvoy falan yaparız. Oynayan varsa eğer. Nasıl olur? Kaç tonmuş lan bu? dokuz ton. Ee, bu tır niye zorlanıyor? dokuz tonda yani. Enteresan. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hatta yani ee, bu yük eğer bu kadar değerliyse, ki değerli olduğunu da zaten yükü seçmeden önce gösteriyordu simgelerini. Önlü arkalı yanda yani eskort olması lazım. Tırı koruma mahiyetinde. Ama yok. Yok değil mi lan? Nerede? Arkayı göremiyoruz. Yok. Evet. Eyvah, yüzde bir hasar verdik. Çizdirdik. İncindi tır, incindi. Yok lan, yat incindi, tır incinmedi. İncinmişsin dedi. Şahsen ben o yatın sahibi olsam kabul etmezdim. Öyle de bir seçenek var. Eğer sıfır aldıysan senin ayağına kadar bunu sağlam getirmeyip çiziyorlarsa kabul etmezsin. Sen onu aldığında sıfır çiziksiz sıfır hatayla aldın.
Ay, uyku geldi yollarda ya. Şöyle kenara çekip uyusak mı? Ne dersiniz? Arkadaşlar kendime kamera almayı düşünüyorum. Şöyle güzel bir vlogger kamerası. Güzel videolar çekmek istiyorum. Aklımda planladığım ee, bazı fikirlerim var. Sizce nasıl olur, ne dersiniz? Olur mu, olmaz mı? Ve ee, oynamamı istediğiniz oyun varsa eğer, abi yorumlar kısmına yaz. Ben zaten yazılan bütün yorumları görüyorum. Fazla olmadığı için bir iki tane yorum oluyor. Yaz abi yorumlar kısmına. Görürüz. Cevap veririz. Oyuna bakarız, güzel mi değil mi? Beğenirsem oynarım. Ama ama yani yapmayın böyle şeyler. Sağa döneceğiz. Abi her an yavaş git. Ara sokaklardasın. Evet. Bir önceki videonun yorumlarından abicim günün sözünü söyler misin? Abi bugünün sözü abi her an yavaş git, ara sokaklardasın.
Abone oldum bilemedin. Teşekkür ederim abone olup destek olduğun için. Bu adam aynı ben ya demiş Melih S G. Sen nasılsın bakalım? Ben nasılmışım? Sen ben gibiymişsin. Bir açıklama yap bakalım. Başka da yorum yok. Ya ışık sarı kırmızı yanıyormuş. Sarı yanıyormuş pardon. Görmedik bir an kırmızıya geçecek diye korktuk. Işıklar yanar kırmızı mavi. Anam avradım olsun, kafayı yemişsin abi. Abi buraya park edelim yani, buraya koymak bize yakışmaz. Biz koyarız buraya. Yalnız tek seferde böyle girmek yani başarılı. Impressible. Okey bro, beş bin altı yüz doksan iki lira kazandık. O adamım seviye atladık. Güzel bro. Hangisini seçelim? Şu turuncuyu seçelim. Teşekkürler bro. Adam ya. Evet kardeşlerim. Bana ayırmış olduğunuz sürenin sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Ekranda da gördüğün gibi aşağıdan abone olmayı unutma. Hoşça kal.